Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı İçimizden Biri dizisinin başrol oyuncusu olan Özge Yağız'dan özel bir video ile yine sizlerle beraber. Başarılı oyuncularımızın bir araya geldiği dizimizin muhteşem görüntülerinden, sahne karelerinden hazırladığım en özel, en güzel paylaşımları yepyeni videolar haline getirip sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En muhteşem görüntülerin devamı için Ortaya Karışık kanalımı izlemede kalın, hoşça kalın.